Arkadaşlar merhaba. Bugün bir bölü elli milimetre hassasiyetli kumpasların okunması hakkında bilgi vereceğim. İlk olarak bir bölü elli milimetrelik kumpasın hassasiyeti nasıl bulunur? Burada arkadaşlar bir bölü elli milimetrelik bir kumpasın kağıda çizilmiş bir hali var arkadaşlar. Şimdi hassasiyeti bulurken arkadaşlar burada iki tane kısım görüyoruz. Bu üst kısım bizim kumpasımızın sabit cetveli. Alt kısım ise arkadaşlar verniyer kısmı. Burada kumpasımızı gördüğümüz zaman arkadaşlar hareketli çenenin bulunduğu kısım kumpasımızın verniyer kısmı. Buradaki görmüş olduğunuz rakamlar ise arkadaşlar hareket etmeyen kısım ise arkadaşlar bizim kumpasımızın sabit cetveli oluyor. Kumpasın hassasiyetini bulurken arkadaşlar verniyer kısmındaki çizgileri tek tek saydığımızda elli adet çizginin olduğunu görüyoruz. elli adet çizgi arkadaşlar, verniyer kısmındaki elli adet çizgi sabit cetvel üzerinde kırk dokuzuncu çizgiyle çakıştığını görüyorum arkadaşlar. Yani buradaki sabit cetvelin üzerindeki çizgileri tek tek saydığım zaman buradaki kırk dokuzuncu çizginin verniyer kısmındaki ellinci çizgiyle çakıştığını görüyorum. Ben kırk dokuzu elliye böldüğüm zaman yani kırk dokuz e, tane çizginin elli eşit parçaya böldüğün, bölündüğünü görüyorum. Ve kırk dokuz elliye böldüğüm zaman sıfır virgül doksan sekiz milimetre buluyorum. Bu bulmuş olduğum sıfır virgül doksan sekiz milimetre arkadaşlar e, kumpasımın verniyer yani verniyer kısmındaki sıfır ila birinci çizgi arasındaki mesafe. Ben e, bir milimetreden sıfır virgül doksan sekiz milimetreyi çıkardığım zaman sıfır virgül sıfır iki milimetre yani bir bölü elli milimetrelik kumpasın hassasiyetini bulmuş oluyorum arkadaşlar. bir milimetrede arkadaşlar bakın sabit cetvel üzerindeki her çizgi bu bütün kumpaslarda aynıdır. bir milimetre bir milimetre şeklinde artarak ilerler arkadaşlar. Birinci çizgi bir milimetredir. İkinci çizgi iki milimetredir. Üçüncü çizgi üç milimetredir. Ben buradaki birinci çizgiyi bakın arkadaşlar verniyer kısmındaki birinci çizgi sabit cetvel üzerindeki birinci çizgiyi geçmediğini görüyorum. Buradaki bir milimetreden verniyer yani sabit cetvel üzerindeki bir milimetre çizgisinden verniyer kısmındaki bulmuş olduğum sıfır virgül doksan sekiz milimetreyi çıkardığımızda bizim kumpasımızın hassasiyetini buluyoruz arkadaşlar. Yani kumpasımızın verniyer kısmındaki her çizginin sıfır virgül sıfır iki milimetre ilerlediğini bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar kumpasın bir bölü elli milimetrelik kumpasın okunması nasıl yapılıyor? Kumpaslar okunurken ilk olarak yaptığımız işlem, birinci işlem verniyer üzerindeki alt kısımdaki yani sıfır çizgisinin sabit cetvel üzerindeki yani üst kısımdan kaçıncı çizgiyi geçtiğine bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum. Verniyer kısmındaki sıfır çizgisi kaçı geçmiş arkadaşlar? Burası on.
on bir, on iki, on üçüncü çizgiyi geçmiş. on üç virgül diyorum arkadaşlar. Daha sonra vernier üzerindeki çizginin sabit cetvel üzerindeki hangi çizgiyle çakıştığını buluyorum arkadaşlar. Bakıyorum buradaki çakışan çizgiyi buldum. Burada çakışan çizgiyi görüyorum arkadaşlar. Kaç diyorum? on üç virgül. Burası arkadaşlar altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı. Yani bu birinci ölçümüz on üç virgül altmış altı oluyor arkadaşlar. Şimdi biz kumpasın hassasiyetini sıfır virgül sıfır iki bulmuştuk ya arkadaşlar. Her çizgi aralığı sıfır virgül sıfır iki olarak ilerliyor. Bakın burası sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır dört, sıfır virgül sıfır altı, sıfır virgül sıfır sekiz, sıfır virgül bir olarak ilerliyor arkadaşlar. Bakın burası sıfır virgül on iki, sıfır virgül on dört, sıfır virgül on altı, sıfır virgül on sekiz, sıfır virgül iki olarak ilerliyor. Bakın arkadaşlar bu kumpası okuyorum. İlk yaptığımız neydi? Vernier kısmındaki sıfır çizgisini sabit cetvel üzerindeki hangi çizgiyi geçtiğine bakıyorum. Burası yetmiş ise arkadaşlar. Burası altmış beş, altmış dört. Tersten gidiyorum. Bakın altmış üçüncü çizgiyi geçtiğini görüyorum. Hemen yazıyorum. altmış üç virgül. Bakın çakışan çizgiye bakıyorum. otuz iki, otuz dördüncü çizgi çakışmış. altmış üç virgül arkadaşlar otuz dört olarak okuyorum. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Vernier kısmındaki sıfır çizgi kaç geçmiş? Kaçı geçmiş arkadaşlar? sekize. Bakın arkadaşlar bazı kumpaslarda sekiz dokuz olarak yazar. Aslında bu seksen, doksan, yüz olarak e, ifade edilmektedir. Aklınızda bulunsun. Burası seksen arkadaşlar. Bakıyorum seksen, yetmiş dokuz. Bakın yetmiş sekizinci çizgiyi geçmiş. Vernier üzerindeki sıfır çizgisi. O zaman ne diyorum ben? yetmiş sekiz virgül. Çakışan çizgi hangisi? Bakıyorum sekizin yanındaki dördüncü çizgi. Ne diyorum o zaman? yetmiş dokuz, yetmiş sekiz demiştik. yetmiş sekiz virgül seksen sekiz arkadaşlar. Tekrar bir ölçü daha okuyorum arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç değil de on, yirmi, otuz, kırk olarak okuyacağım. Veya yüz on, yüz yirmi, yüz otuz olarak okuyacağım arkadaşlar. Eğer ki böyle e, rakamlarla karşılaşırsanız on, yirmi, otuz, yani bunların bir, iki, üç değil de on, yirmi, otuz olduğunu unutmayın. Bakıyorum tekrar. Vernier üzerindeki sıfır çizgisi sabit cetvel üzerindeki hangi çizgiyi geçmiş? on, on beş, on altı virgül arkadaşlar. Çakışan çizgi ikinin yanındaki dördüncü çizgi on altı virgül yirmi sekiz olarak okuyorum.
Hemen buraya okuyorum arkadaşlar. Bakın yüz on, yüz dokuz, yüz sekiz. yüz sekiz virgül çakışan çizgi sekizin yanındaki dördüncü çizgi yüz sekiz virgül seksen dört olarak okuyorum. Evet arkadaşlar, son ölçümüzü, son iki örneğimizi yapıp bir bölü elli milimetre hassasiyetindeki kumpasların okunmasını bitiriyorum. Bakıyorum arkadaşlar kaçı geçmiş? on, yirmi, otuz olarak ilerliyordu. on, on bir virgül çakışan çizgiye bakıyorum. ikinin yanındaki dördüncü çizgi çakışmış arkadaşlar. on bir virgül yirmi sekiz. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın vernier üzerindeki sıfır çizgisi kaçı geçmiş? altmışı geçmiş. altmış virgül bakıyorum. dördün yanındaki üçüncü çizgi çakışmış arkadaşlar. altmış virgül altmış altı olarak okuyorum. Bir sonraki teknik videoda görüşmek üzere arkadaşlar.